Kablosuz kulaklıkların son dönemde kullanımı çok arttı. Uzmanlardan da uzun süre ve temizlemeden takmayın uyarısı geldi. Uzmanlar tehlikeye dikkat çekmek için bir de video hazırladı. Temizlenmemesi halinde doğabilecek zararlar gösterildi o videoda.
Bakın gençler onları çok tercih ediyor.
Daha pratik oluyor, daha rahat kullanıyoruz.
Murat daha 13 yaşında kablosuz kulaklığı sık sık kullanıyor.
En rahatı bu. Telefonumu böyle yapmak zorunda falan kalmıyorum.
Yolda yürürken, spor yaparken, dizi izlerken liste uzadıkça uzuyor. Kulaklıkların kulakta kalma süresi artıyor. Risk de peşinden geliyor.
Bir takım yan etkilerde olması kaçınılmaz. Özellikle kulak enfeksiyonu yönünden kulaklığın mutlaka temizlenmesi gerekmekte.
Kulaküstü daha rahat ve konforlu geliyor bana.
Temizliyor musunuz hiç?
Hayır.
Kulak bizim için önemli, duymamızı sağlıyor. Genç yaşta bu koltuğa oturmak istemiyorsanız kablosuz kulaklıkları kullanırken dikkat etmeniz gerekenler var.
Plastik maddeler biliyorsunuz zamanla aşınıyor ve özelliğini kaybediyor. Üzerinde mikrop tutucu etkisi artıyor. Onun için bunları ara ara dezenfektanlarla temizlemek lazım. Eğer biraz baskı yaparak uzun süreli kullanırsak dış kulak yolu iltihaplarına sebep olması kaçınılmazdır.
Bir de 60 kuralı var.
%60 ses seviyesinden daha fazla sesi artırmamak ve 60 dakikadan daha fazla uzun süreli kulaklığı kullanmamak gerekir.